Dün gece çok vahim bir olayla sarsıldık hepimiz. İskenderun'dan gelen haberler son derece üzüntü vericiydi. 2 askerimizin şehit olduğu ve 5 askerimizin de yaralı vaziyette acile intikal ettirildiği bilgisi düştü. Fakat net bir açıklama yok. Net bir izahat yok. Neden oldu, nasıl oldu, ne zaman oldu, önlenebilir miydi, kimin hatası var, neler oldu bilmiyoruz. Her zaman olduğu gibi Milli Savunma Bakanlığı kapı duvar olmuş. Toplumun kafasındaki bu ciddi soru işaretlerine cevap vermiyor. Bundan önce Pençe Kilit Harekatı bölgesinde Metina'da askerlerimizin üzerine alçak terör örgütü PKK dronlarla saldırmış. 9 askerimiz yaralanmıştı. Soru sorduk millet adına ne oldu diye, cevap yok. Yanı sıra geçtiğimiz günlerde yine aynı bölgede bir mağarada 12 askerimiz arama tarama faaliyetleri yaparken şehit oldular. Çok sayıda soru işareti var. Neler oldu diyoruz. Bilgileri, bulguları, belgeleri paylaşıyoruz ve millet adına hesap soruyoruz muhataplarımıza. Her zaman olduğu gibi cevap yok. Suskunluk devam ediyor. Dün akşamki hadise, mutlaka ve mutlaka bu hadisenin detaylarının kamuoyu tarafından bilinmesi, varsa sorumluların hesap vermesi gerekir. Bakın, bir açıklama yapıldı. 2 askerimizin şehadetinin ardından bir açıklama yapıldı. Ya da basına düşen açıklama öyle. Deniyor ki aşırı sıvı kaybına bağlı kandaki sodyum düzeyinin neden olduğu çoklu organ yetmezliği. Yani askerlerimizin şehadeti buna bağlanıyor. 5 askerimiz hala hastanede tedavi altında. Peki bu 2 askerimiz neden vefat etti? Ne oldu? Bir asker gencecik 20 yaşlarında neden dehidratasyona maruz kalır? Yani sıvı kaybına maruz kalır. Ne oldu? Neden vücudunda su eksildi? Şimdi teker teker bunların hesabını soracağım size. Bakın, 40 yıldan fazla tıbbi deneyimi olan, dünyanın farklı ülkelerinde mesleğini icra etmiş biri olan bir hekim olarak, bir cerrah olarak çok sayıda soru var burada. Ve bu açıklamalarla izah edilemeyecek çok önemli problemler var. Bu gencecik askerler nasıl sıvı kaybına maruz kaldılar? Yani vücutlarından su nasıl eksildi? Bir tek izahatı var. Son derece sıcak bir atmosferde, kötü hava koşullarında koştular veya eğitim yaptılar, vücutları su kaybetti. Peki bu mümkün mü? Diyelim ki oldu. Olmaması gerekir ama diyelim ki oldu. Böyle bir durumda sağlıklı ve genç askerlerimizin hemen gidip su içmeleri beklenir. Çünkü şimdi bunu tıbbi olarak söylüyorum, susarlar, aşırı susarlar.
Peki ne oldu? Niye su almadı bu askerler? Genç ve sağlıklı oldukları halde, susadıkları halde neden su alamadılar? Niye sıvı alamadılar? Bu sorunun cevabının verilmesi lazım. Belli ki uzun süre vücutları sıvısız kalmış. Ve bu sıvısız kalma süreci o kadar uzamış ki ardından vücutlarındaki sodyum düzeyinde değişiklik olmuş. Bunu açıklamıyorlar. Azalma mı var, artış mı var bilmiyoruz. Ama sodyum düzeyinde değişiklik olmuş. Ve ardından da çoklu organ yetmezliğinden bahsediliyor. Yani vücutlarındaki organlar iflas etmiş. Başta böbrek en önce etkilenecek organ. Daha sonra karaciğeri, diğer organları, nihayet beyni. Bütün bunlardan etkilendi. Şimdi bakın, tıbbi olarak bunların olabilmesi mümkün değil. Susuz kalan bir bünye su ihtiyacından dolayı su içmek ister. Sağlıklı bir birey, genç bir birey gider suyunu içer. Askerlerimiz niye suyunu içemediler? Ne oldu? Bu son derece ciddi bir soru işareti. Peki bu olayın öyle yarım saat, bir saat, 2 saat içerisinde olması mümkün değil. Bunu tıbbi olarak söylüyorum. Bunun mümkün olduğunu bana kanıtlayacak bir askeri yetkili bekliyorum karşımda. Çıksın bana bunu izah etsin. Bir hekim olarak bunu izah edebilecek birisini bekliyorum ben. Ne oldu bu askerlere? Sabah saatlerinde belli ki bir susuzluğa maruz kaldılar. Vücutları aşırı su kaybetti. Eğitimde mi oldu, başka bir yerde mi oldu bilmiyoruz. Ama üzerinden saatler geçmiş. Ve bu esnada susuzluk devam etmiş. Şimdi soruyorum, bu süre içerisinde ne oldu bu askerlere? Nerede tutuldular? Bu askerlere niye sıvı verilmedi? Bu askerlere gerekli tedavisi yapıldı mı, yapılmadı mı? Yapıldıysa neler yapıldı? Ve ne zaman başlandı? Eğer zamanında bir müdahale yapılmış olsaydı, yani diyelim ki suyunu içmediler ama semptomlar ortaya çıkmaya başladığından hemen sonra gerekli müdahale yapılmış olsaydı, vücutları soğutulmuş olsaydı, serum verilmiş olsaydı, sıvı takviyesi yapılmış olsaydı bu olaylar yaşanmazdı. Ve korkunç bir tablodan bahsediliyor. Deniyor ki çoklu organ yetmezliği. Belli ki çok uzun süre sıvı eksikliği, sıvı açıklığı, vücuttaki elektrolit dengesinin bozukluğu, sodyumdan bahsediliyor. Buna maruz kalan vücudunda organlar iflas etmiş, çalışamaz hale gelmiş, yetersizlik ortaya çıkmış. Bu öyle yarım saat, bir saatte olmaz. Tecrübeli hekim arkadaşlarımın hepsi Türkiye'de benim ne demek istediğimi ve dediğimi gayet iyi anlıyorlar. Bu süre içerisinde ne oldu? Niye tedavi edilmediler? Niye gerekli önlemler alınmadı? Bu askerlerin susuz kaldıklarını mutlaka ve mutlaka ifade etmiş olmaları lazım. Ya gidip kendileri bir yerden su içmiş olmaları veyahut da şikayet edip su verin bize demiş olmaları lazım. Ne oldu?